Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen portatif hava savunma füzesi Sungur'un test faaliyetleri başarıyla tamamlandı. Sungur daha önce yine Roketsan tarafından yapılan Hisar ve Stinger projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirildi. Omuzdan atılan hava savunma füzesi olarak da adlandırılan Sungur füzesi, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde de bulunan Stinger füzelerinin muadili. Ancak Amerikalı benzerine göre irtifa, menzil ve güdüm açısından çok daha fazla gelişmiş. Sungur hava unsurlarına karşı etkinliği ve yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hedef isabet yeteneği ve karşı tedbir özelliği, titanyum harp başlığı, hedefin uzun menzilden görüntülenmesini sağlayan nişangahıyla kendi sınıfının önünde bir sistem. Hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve üç yüz altmış derece atış kabiliyetine sahip yerli füzeler kara, hava, deniz platformlarına entegre edilebilecek. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, bu önemli haberi sosyal medya hesabından Roketsan'ın yerli savunma sanayi paydaşları ile birlikte geliştirdiği hava savunma ailemizin yeni üyesi Sungur, başarılı atışlı testler sonrası envantere girmeye hazır sözleriyle paylaştı.